İlk zamanlar tabii hastalığı öğrendiğimde çok kötü şeyler hissettim. Ama sonrasında işte sabah buraya gelip bir şeyler yapmak, o yaptığım şeylerin kabul gördüğünü görmek beni psikolojik anlamda çok rahatlattı. Ve hastalığımı yenmemde çok büyük bir etken oldu. 2,5 yıldır buradayım. 2,5 yıldır ahşaba hayat vermeye çalışıyoruz. Fuarlarda yer aldık. Hala farklı fuarlara gitmek için hazırlıklarımız sürüyor. <clears throat> Birçok İstanbul'da yere, Antalya, Alanya, Bodrum gibi yerlere de çeşitli ahşap ürünler gönderiyoruz. Ben buraya geldiğimde, ilk geldiğim zamanlarda maalesef ki kanserle tanıştım. Tedavi sürecinde burada gene ahşapla birlikte kanseri yendim. Bundan sonra da umuyorum daha iyi şeyler olacak. Yurt dışına açılmayı planlıyoruz. Ahşaba dair her şey. Tasarım olarak kişiye özel tasarımlar yapıyoruz aslında. İnsanlar evinde görmek istedikleri ürünleri bizimle paylaşıyorlar. Biz de onlara çeşitli boyutlar getirerek insanları mutlu etmeye çalışıyoruz. Amacımız insanları mutlu etmek aslında.